Hesaplaşmada kaç yapabiliyorsun mesela? Allah, ben öldüm yine ya. Allah, vallahi fark edemedim. Neyse. Ananı.
Ne yapıyorsunuz ya? Nasıl bir challenge bu?
Kralım vurayım mı? Vurdum kralım ya.
Vurdum, aldım onu.
Niye vuruyorsun?
Kralım sizi
Bir kez daha ölürsem. Kalk köle. Kalk. Bırak maçı, kalk. Kalk.
Dörtlü kral. Bak şu an öldünüz mü?
Aa vezirim.
Vezirim mi?
Aa kralım. Yok, ben vezirim demeye çalıştım orada ya.
Sen vezirsin zaten.
Evet.
Vezir
Kralım, siz hayatta gördüğüm en taşaklı adamsınız. Siz...
Ya pisleşme ya.
Kralım siz mükemmelsiniz.
Aa! Ne yapıyorsunuz lan?
Aman yarabbi.
<laughs> Çıkın geri, ölmeyin.
Tık vurdum.
Çıkın.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Bitmiyor.
Az önce kim ağladı ya? Bir daha ağlasın o.
Aa!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gaza geldim lan, heyecan.